İsmim Canan Canpek.
İsmim Ömer Faruk Rapuroğlu.
Merhabalar, ben Nuray Bolak.
Merhabalar, ben Ayten Kızıltaş.
İsmim Gülçin Saraç. İşletme mezunuyum.
Merhaba, ben Buminhan Emre, İnşaat mühendisiyim.
İsmim Nilgün Bahçeci, 2002 Dumlupınar Üniversitesi Makine Mühendisliğinden mezun oldum.
Adım Hayrettin Aysen, 1967 Tarsus doğumluyum. Uzun yıllardır da Eskişehir'de ikamet ediyorum.
Merhaba, ben Gülnihan Uzunkol. Eskişehirliyim. Kendime ait bir butiğim var. Kişiye özel tasarım yapıyorum. Moda tasarım mezunuyum.
Yaklaşık 10 yıldan beri farklı farklı sektörlerde çalışıyordum.
Uzun yıllar teknik ressam olarak görev yaptım.
Özel sektörde, fabrikalarda ve tasarımcıların yanında çalıştıktan sonra
abimin yanında çalışıyordum. Sonra dedim bu işi ben kendim yapacağım.
İşsiz kaldığım zaman çok iş aradım. Hani yapabileceğim her şeyi denedim. Halkla ilişkiler olsun, müşteri sözleşmeleri olsun, işte müşteri ilişkileri olsun, bankalar olsun, her yeri denedim. Ha dedim ki bunlar bana iş vermeyecek, bari ben bir iş kurayım da iş sahibi yapayım insanları dedim.
Gazetede bir ilan gördüm. Bu girişimcilik kursları ile ilgili.
Ticaret Odası'nın böyle bir eğitim verdiğini bir tanıdığımızdan öğrendim.
KOSGEB ve Ticaret Odası, Eskişehir Ticaret Odası böyle bir destek sunuyor.
Acaba nasıl yaparım, nasıl ederim, nereden başlarım falan diye düşünürken Ticaret Odası'na gittim.
Her ne kadar mühendislik eğitimi almış olsam da finans ve muhasebe ile ilgili gerçekten çok fazla bir fikrim yoktu.
Okul hayatımız boyunca bize tasarım yapmayı, tasarımda neler yapmamız gerektiğini, kişiler için ne özelliklerde olması gerektiğini, yaratıcılığımızı geliştirdiler. Fakat bu eğitimde iş hayatının, gerçek iş hayatının nasıl olduğunu Hasan Hoca bize öğretti.
Nasıl alınır, nasıl satılır, nasıl yapılır, nereden başlanır?
Pazar payımızın ne olduğu, pazarda nerede olduğumuz, kimlere gitmemiz gerektiği.
İş süreci nedir, kurma süreci nedir, devam etmesi nedir?
Aklımıza gelen her sorunun cevabını bulduk.
Ticarette oluşabilecek, karşılaşılabilecek her şeyi çok ince ayrıntısına varana kadar anlattı ve bunu esprili bir şekilde anlattı.
Hedefimizin ne olması gerektiği noktasında, mali tablolarını sadece hazırlamamız gerektiği noktasında bize çok yardımcı oldu.
Aklımıza gelmeyen soruların da cevaplarını bulduk.
Örnek vermek gerekirse pazar araştırması konusunda takıldığım bir konu oldu.
Finans, muhasebe, yönetim, özellikle yönetim bizim için çok önemli. Çünkü kendi iş yerimiz olacak.
İlk defa bu işe girdiğimiz için bize patron olmayı öğretti.
Bize patron olmayı öğrettiler.
Hocamızın da dediği gibi oraya belli bir hedefle geliyoruz ama o hedefler orada gördüklerimizle değişebiliyor.
Hakikaten benim de öyle oldu. O noktada bu işin, bu sektörün çok daha iyi olabileceğini kanaat getirdim ve tamamen sektör değişikliği yaptık ve şirketimizi bu sektör üzerine oluşturduk, kurduk.
Eğitime ilk başladığımda tam karar vermiş olduğum bir düşünce yoktu iş fikrimle ilgili. Fakat eğitim sonunda ben kendi işimi yapmaya karar verdim.
Yemek yapmayı sevdiğim için bu işe başladım.
Girişimci olmak için karar vermiştik ama girişimcilik için gerekli olan bilgilere sahip olmadığımızı ve bu kursun bizim için ne kadar önemli olduğunu görmüş olduk.
Ben de diğer bütün girişimci arkadaşlar gibi tabii ki bu işe başlarken tedirgin olarak başladım.
Toz pembe senaryolar çizmedik. Açtıktan sonra da Hasan Bakır hocamızın verdiği bütün bilgilerin ne kadar gerçek olduğunu gördük.
Eğitim alıyoruz. Biz bunu reel hayata nasıl geçireceğiz diye düşünebiliriz. Fakat işin içine girdikten sonra aldığımız eğitimdeki maddeler, aldığımız eğitimdeki dersler bize gün gün karşımıza çıkıyor ve çok çok işimize yarayacak.
İş yerimizi açtık. İyi ki açmışım. 9 yıl boyunca atama bekleyerek kendimi heba etmişim.
İş planını hazırlarken biz hedeflerimizi tutturmak için bir tablo yapmıştık. Ben daha ilk aydan bu hedeflerimi tutturmaya başladım. Gerçekten böyle bir şey olacağını tahmin etmemiştim.
Şu anda 6. ayımıza girmiş bulunmaktayız. Problemlerimiz var mı kurulduğumuz o günden bugüne kadar? Hayır, çok güzel, çok olumlu bir gelişim içerisindeyiz.
İşinize ne kadar hakim olursanız, planınızı ne kadar uygularsanız o kadar sağlıklı ilerlersiniz diye düşünüyorum.
Tüm verilen istatistikleri, tüm verilen bilgileri kullandım ve iş yerimi açtım. O yüzden son derece planlı ve düzgün gidiyoruz. Size de bunları tavsiye ederim.
Tabii iş kurma kararı çok kolay bir karar değil. İş kurma kararını aldığınız zaman moral ve motivasyonu, o gücü elde edeceğiniz kişiler de arkanızda olması gerekiyor.
Bu arada Ticaret Odası Başkanımız ve Ticaret Odası çalışanlarının tümü de bizimle ilgilendi ve sonuna kadar destek oldular.
Desteklerini esirgemeyen bankalar olsun, ticaret odası olsun, her şekilde bizim arkamızdalar.
Bu arada bu yolu yürürken mutlaka ayağınız takılacaktır, düşeceksinizdir. Sizin elinizden tutacak olan gerek ticaret odasındaki profesyonel yetkili arkadaşlarımız, gerek KOSGEB'deki yetkili profesyonel arkadaşlarımız mutlaka sizin elinizden tutup sizi vazgeçmek üzere olduğunuz hayallerinizde daha ileriye gitmenizi mutlak sağlayacaklardır.
Açılıştaki en büyük desteğim zaten ticaret odasıydı.
Tüm resmi işlemlerimde, tüm sorularımda, tüm çözümsüz kaldığım zamanlarda Ticaret Odası her zaman yardımcı oldu.
Yani parayla öğrenemeyeceğin çok şeyi bu kursta öğrendik biz yani.
Yani girişimcilik kursunu bir 70 saat eğitimde zaman doldurma olarak sakın görmeyin.
İşletmelere de 30 bin lira para gelecek bana gözüyle de bakmayın.
Bu parayla falan alakalı bir şey değil. Şu eğitim herkesin aslında, ticaretle uğraşan herkesin alması gereken bir eğitim.
Benim için bu eğitimin maddiyattan çok manevi hazzı önemli.
Para bir kenara, yani orada öğrendiğiniz şeyler az önce de belirttiğim gibi yani herhangi bir kursa, dershaneye falan filan gidip parayla falan öğrenilecek şeyler değil.
Para çok önemli kuruluş aşamasında, sermaye aşamasında çok önemli elbette ama şu eğitimi herkesin alması gerekiyor. Bu fırsat sundukları için herkese teşekkür ediyoruz.
Ticaret Odası'na ve hocalarımıza çok teşekkür ederiz.
Ticaret Odası Başkanımıza, KOSGEB Başkanımıza, bize kurs veren, ders veren sağ olsun Hasan Bakır hocamıza, ya orada emeğe geçen tüm personele, abilerimize, memurlarımıza, hocalarımıza hepsine tek tek teşekkür ederim.
Yeni dönem sertifika alacak olan arkadaşlara hiçbir şeye acele etmesinler. Zaten aldıkları eğitimde hakikaten hayatlarına en doğru şekilde yansıtacaklarına da eminim.
Asla pes etmeyin, asla yılmayın. Mutlaka kadınların içinde olan bir cevher var, bir becerileri var.
Ben girişimci olan bütün arkadaşlara başarılar diliyorum ve işe başlamaktan korkmamalarını tavsiye ediyorum.